Sevgili arkadaşlar, Altı Polemik'ten herkese merhabalar. Bir haftayı daha geride bıraktık. Biz de tabii Fenerbahçe söz konusu olduğu zaman polemikler de arka arkası ardına geliyor. Bir sürü bu hafta saçma sapan şey gördük, okuduk. Yani artık mantık sınırlarını aşıyorlar, anlatabiliyor muyum? Ben hani bazen mantıklı bir şekilde acaba diyorum niye böyle düşünüyorlar? Ben mi yanlış düşünüyorum diye bazen kendi kendime soruyorum. Ama yok, mantık sınırları tamamen aşılıyor. Şimdi bu haftanın polemiklerinden bir tanesi Caner konusu. Ya Caner çok orta yapıyor. Şimdi ben bir teşhisim var. Fenerbahçeliler de şeylerden çok etkileniyor. Ya her şey iyi giderken mesela Caner konuşulması gereken bir konu mu size göre? Değil, değil mi? Caner dünkü maçta benim gördüğüm en iyi oyuncuydu yani. Sürekli bindirme yaptı, sürekli gitti geldi. Yani yaptığı ortaları forvetler becerikli olup gole çevirebilseydi bugün herkes Caner'in 3 tane asistini falan konuşuyor olabilirdi. Ya da 2 asistini konuşuyor olabilirdi. Biz Caner'i hepimiz tebrik ediyorduk. Şimdi forvetler atamadı diye Caner niye suçlu oluyor? Bu işin mantığı var mı? Şimdi sosyal medyada da ben bunu eleştirdiğim zaman Fenerbahçeliler yazıyor. Ama abi diyor futbolda orta yapmak yok diyorlar. Haklılar. Orta yok ama Caner pas veriyor kardeşim. Kafaya indiriyor topu. Bu pas vermek. Şimdi Fenerbahçeliler yıllardır orta yapamayan sol beklere alıştırıldıkları için belki de bünyeleri kaldırmıyor belki bazı arkadaşların. Sosyal medyada bana yazan ve bunu eleştiren bazı Fenerbahçeli arkadaşlarım. Çünkü alışmışlar, sol bek gidiyor, orta yapacak, savunmaya çarpıyor, taç. Ya adam orta yapıyor. 3 tane 4 tane asist oldu. Bu haftaki forvetler becerikli olsalar Samatta, Cisse, diğer arkadaşlar, Pelkas'ın kafası direkten dönmese biz Caner'in ortalarının başarısını konuşacaktık. Ya ben hakikaten anlayamıyorum. Bazen diyorum ki yani rakipler haklı diyorum bu algıları yaratırken. Ya Fenerbahçe'yi bozmak için bu algıları yaparken haklı olduklarını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçelilerin bir kısmı, hepsi değil bu arada, çok bilinçli olanlar var. Bir kısmı çok çabuk bir şekilde bu algılara kanıyorlar. Bu da gerçekten beni şaşırtıyor. Ki ikinci konuda da buna benzer bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi Dün bir pozisyon vardı. Fenerbahçe'nin atağında galiba Valencia vurdu. Top Antalyasporlu futbolcunun vücuduna çarptı, sonra eline çarptı. Şimdi arkadaşlar ben burada size kuralı anlatacağım. Kuralı kitapta yazdığı gibi anlatacağım. Şimdi yayıncı kuruluşta bir tane hakem yorumcusu var. Deniz Çoban. Bu arkadaş hakemlik yapmış ama ne düzeyde hakemlik yapmış? Diplerde, kötü bir hakemdi. Ki hakemliği de çıktı dedi ki ya ben çok büyük hata yaptım dedi bir maçtan sonra. Ben hakemliği bırakıyorum dedi. Gerçekten de canlı yayını çıktı bu arada yayıncı kuruluşun. Sonra da yayıncı kuruluşun hakem yorumcusu oldu. Hangi kıstasa göre alındı, hangi başarısına ve yeteneğine göre alındı belli değil. Şimdi geçen hafta mesela Fenerbahçe maçında Deniz Çoban çıkıyor, diyor ki işte golden önce Trabzon maçından sonra çıkıyor. İşte faul vardı, o verilmeliydi diyor. Şimdi bakın 8-10 yaşında bir çocuğa soralım. Diyelim ki VAR'da neye göre geri dönülür? Mesela taçtan öncesinde dönülür mü? Dönülmezdir. Peki out oldu ya da başka bir şey oldu, sonra top geldi bir daha, ondan sonra gol oldu. Out'tan öncesinde dönülür mü? Dönülmezler. Bakın geçen hafta Trabzon maçında o faul dediği pozisyonun 1, 2, 3 kez oyun durduktan sonra Fenerbahçe gol atıyor. Ve bu arkadaş diyor ki işte VAR uyarmalıydı diyor. Ya bilgisizlik kötü bir şey. Cahillik gerçekten hoş bir şey değil. Ve ben Türkiye'de bu insan seçiminin hangi kriterlere göre yapıldığını hakikaten çok merak ediyorum, biliyor musunuz? Yani Türkiye'de çok garip bir durum var. Yayıncı kuruluşu mesela Deniz Çoban neden seçiliyor? Bana biri anlatabilir mi? Yani niye Deniz Çoban? Bana biri izah etsin. Yani hangi başarısına göre Deniz Çoban? FIFA hakemi mi? Başka bir şey mi? Şimdi dünkü maçtaki kuralı anlatacağım size. Bunu da bazı Fenerbahçeliler çok çabuk yiyorlar. Bu algıları hakikaten beni çok şaşırtıcı bir şekilde kanıyorlar. Şimdi Fenerbahçeli Valencia vurdu topa. Rakibin burasını çarptı. Sonra açık olan eline çarptı. Şimdi bakın, kural kitabı her sene değişiyor. Ben bir gazeteci olarak her sene Futbol Federasyonu sitesine giriyorum ki 2 sene önce koymamışlardı. Gittim bir hakemden rica ettim, aldım kitabı. Evde duruyor. Giriyorum, siz de girip bakabilirsiniz. Oyun kitabı var, kitapçığı var. Açıyorsunuz, o senenin kurallarını okuyorsunuz. Şimdi önceki yıllarda vücuttan sekip ele geldiği zaman bu penaltı verilmiyordu buna.
Bu yıl ise bu kural değişti. Vücuttan kasıtlı sektirip böyle mesela böyle vurdun topa göğsünde. Elinde böyleydi. Açık değildi. Gene penaltı. Elin açıktıysa zaten penaltı. Diyelim vücudundan sert bir top geldi. Sekti, elinde böyle duruyor. Doğal konumda duruyor. Çarptı eline. Bu penaltı değil tabii ki. Ama dünkü Antalyaspor Fenerbahçe maçındaki gibi vücuduna çarptı. Sonra elin açıkken eline çarptı. Böyleyken elin. Çarptı eline. Bu penaltı tartışması yok. Ki maçın VAR hakemi Mete Kalkavan doğrusunu yapıyor. Hakemi çağırıyor. Gel kardeş diyor. Bak diyor böyle bir şey var diyor. Ben bir penaltı tespit ettim diyor. Hakem Bahattin Şimşek'ten hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu hakem falan değil bunlar. Bahattin Şimşek ne yapıyor? Gidiyor VAR'da izliyor. Kuralı da eğitimli almasına rağmen seminerlerde bu eğitimlere rağmen gidiyor yanlış yorumluyor. Ve bunun penaltı olmadığını söylüyor. Hadi onu anladık. Ya televizyonları izliyorum. Ya bu gazeteciler, bu yorumcular ne yapmaya çalışıyorlar? Yani çok mu zor? Yani benim yaptığım şeyi yapıp kural kitapçığını açıp bakmak çok mu zor? Değil. Üşeniyorlar. Çok kolay geliyor insanları kaldırmak. Kendi duygularına göre yorumlar yapıyorlar. Ya işte bu kurala göre penaltı olabilir de. Ya böyle de penaltı verilmez kardeşim. Babacığım kurala göre penaltıysa penaltıdır. Bitmiştir. Kurala göre penaltıysa bunun tartışması yoktur kardeşim. Penaltıdır. Sen kafana göre onu çıkıp işte devletin kanalında ya da beIN Spor'da ya da başka bir yerde söyleyemezsin. Böyle bir şey yok. Böyle bir yorumculuk şekli de yok. Kural neyse onu söylersin. Ya basketbolda adam gidiyor müthiş bir smaç yapıyor ama 4 adım atıyor. Steps yapıyor. Ya ama smaç çok güzeldi. Benim vicdanım kabul etmiyor orada 4 adım atıp attığı için steps verilmesine. Ya Allah aşkına ya. Böyle bir mantık, böyle bir basketbol yorumcusu gördünüz mü? Hayır, göremezsiniz. Basketbolda çünkü yorumcular o tarz insanlar değil. Daha eğitimli, daha düzgün adamlar. Şimdi benim asıl takıldığım nokta Fenerbahçelilerin bu algılara çok çabuk kanması. Şimdi sosyal medyada işte diyorum ya, Caner'i eleştiren onlarca Fenerbahçeli gördüm ben. Ya çok orta yapıyor. Ya işte Fenerbahçe'nin pozisyonunda penaltı demeyen Fenerbahçeli yorumcular mı dersiniz? Taraftarlar mı dersiniz? Abi işte ama objektif olmak lazım ya. Bu penaltı değil ya abi ya. Ya objektif ol. Aç o zaman kural kitabını bak. Penaltı mı değil mi? Öğren. Ondan sonra objektif ol. Ama kuralı bilmiyorsun. Oradaki Arkadaşlar öyle dediği için geliyorsun ama objektif olalım abi, bu şey değil diyebiliyorsun. Ben kendimi de eleştiriyorum. Dün Sinan'ın pozisyonunda dedim ki bence dedim hakem şey yaptı, Sinan özür diledi. Tamam, burada sıkıntı yok. Orada Sinan'a gösterilen kart çok doğruydu. %100 doğru bir karttı. Ona bir şey demiyorum. Bak kendimi de eleştiriyorum. Bak yanlış bir yorum yapmışım. Bugün salim kafayla bir kez daha izlediğim zaman bunu söyleyebiliyorum. Şimdi Deniz Çoban'ın kural bilmemesine bir örnek daha vereceğim yayıncı kuruluştaki arkadaşımızın. Şimdi bu ilke kurala göre şuradan yukarısı el sayılmıyor. Yani bu kol kısmını görüyorsunuz herhalde. Şuraya değdim mi el sayılmıyor. Buraya değdim mi el sayılıyor. Geçen hafta yine Deniz Çoban buraya değmeye el dedi ya yayında. Yayıncı kuruluşta. El dedi buraya. Bu kadar mı kurallardan bir habersiz kardeşim? Yani orada hakem hocalığı yapıyorsun sen. Aç bir kitabı oku. Ya da insanları herhalde aptal yerine koymak istiyorsun. Nasıl olsa kimse bilmiyor kuralları. Kimse okumuyor. Ben böyle algı yapayım, insanları kandırayım diyorsunuz. Hakikaten inanamıyorum. Yine de yayıncı kuruluşla ilgili bir konu. Şimdi Abdullah Avcı çıkıyor, diyor ki ben diyor işte Caner çok orta yaptığı için diyor Caner'i orta sahada oynattım diyor. Ben de çıktım baktım Caner'i orta sahada oynattığım bir maça baktım. Fenerbahçe Beşiktaş maçını oynatmış Caner'i orta sahada. Kadıköy'de oynanmış maç. Şimdi orta sahada oynattın da ne elde ettin? Fenerbahçe o gün Beşiktaş'ı sahada ezmiş. Fenerbahçe 17 şut, Beşiktaş 7 şut. Maçı 3-1 Fenerbahçe kazanıyor. Fenerbahçe ezici bir oyun oynuyor. Çok iyi bir futbol oynuyor. Ve Beşiktaş sahadan siliniyor. İyi de orta sahada oynattın. Bak ne oldu? Maçı mı kazandırdı sana? Ya adam asist kralına gidiyor sol bek. Takımın sol beki. Neleri konuşuyorlar? Bakın hep yayıncı kuruluştan kaynaklı. Ve devletimizin televizyonunda oluyor bazen bu tarz şeyler. Oradaki yorumcular. Niye biliyor musunuz? Size basit bir örnek vereyim. Şimdi Türkiye'de objektif olduğunu şey yapmak için, kanıtlamak için hele ki Fenerbahçeliysen abi Fenerbahçe'ye bir çakacaksın. Mesela Fenerbahçe'nin yoğurdu beyazsa diyeceksin ki bu yoğurt kara kardeşim. Sonra Galatasaray'la Beşiktaşlar seni alkışlayacak. İşte bak Fenerli dediğin böyle olur ya. Fenerli dediğin böyle objektif olur. Bak nasıl yoğurda kara dedin? Ama yoğurt beyaz.
Ama adam objektif. O oradaki yerini garantiliyor zaten. Çünkü orada kara diyor. Şimdi Fenerli yorumculara bakıyorum medyadaki. Eski futbolcular dahil. Geçmişte alkışladığımız kaptanlık yapan futbolculara bakıyorum. Ya herkesin gördüğü şeye sırf ya ben Fenerbahçe'ye şey yapmıyorum diye aleyhinde konuşuyorlar. Fenerbahçe pozisyonlarında Fenerbahçe'nin aleyhinde konuşuyorlar. Çünkü baskı o yönde. Böyle yapın diyorlar. Böyle yaparsanız siz objektifsiniz. Orada kalırsınız. Ya kardeşim objektif olma. Vicdanlı ol o zaman. Vicdanına göre konuş. Ne görüyorsan onu söyle. Yanlış yaparsak da işte bugün benim yaptığım gibi, Sinan konusunda yaptığım gibi çık. Yanlış yaptım de. Ama vicdanına göre konuş. Yanlış görmüş olabilirsin, yanlış yorumlamış olabilirsin. Ama sen Fenerbahçe'yi desteklemediğine kanıtlamak zorunda değilsin. Çünkü orada Tümer Metin böyle hissetmiyor. Ali Gültiken böyle hissetmiyor. Galatasaraylılar, diğer kanallardakiler böyle hissetmiyorlar. Evren Turan çıkıyor mesela, diyor ki işte Galatasaray'ın hakkı yendi falan. Bakıyorsun maça. Yo, yenmemiş. Hiçbir şey yok. İşte Ali Gültiken falan filan, Tümer Metin çıkıyor bir pozisyonda, herkesin işte gördüğü bir pozisyonda tam tersini söyleyebiliyorlar Beşiktaş'ın lehine diye. Yani bunlar oluyor. Niye Fenerbahçeliler bir tek kendilerini ispatlamak zorundalar? Ben de işte yıllardır bunu tartışıyorum. <coughs> Şimdi arkadaşlar, bunlar Fenerbahçe'nin en büyük sorunları. Bu sorunlara niye sorunları diyorum? Medyadakilerden bize ne diyebilirsiniz? Hayır, Fenerbahçeliler bunlardan çok fazla etkileniyor. Benim bir korkum var. Taraftar gelmeye başlarsa Caner'i Fenerbahçe taraftarı yuhalanır, yuhalar falan diye korkmaya başladım, biliyor musunuz? O kadar çok etkileniyor Fenerbahçe taraftarı. O kadar çok etkileniyor. Lütfen rica ediyorum. Olaylara medya gözüyle bakmayın. Onların gözlükleriyle bakmayın. Olaylara sadece ve sadece kendi gözlüklerinize bakın. Çok zor değil. Açın kural kitabını okuyun. Açın kurallara bakın. Yorumlara bakın. Ve bu yorumlara Fenerbahçe maçında nasıl, aynı hakemin Galatasaray maçında nasıl yorumladıklarına bakın. Bunlar inanın Fenerbahçe'yi çok ileri taşıyacak şeyler. Taraftarının bilinçli olması Fenerbahçe'yi çok ileriye taşır, bilgili olması. Çünkü artık medya hani böyle kuklalar var ya, böyle oynatıyorlar arkadan. Biri oynatır ama işte çocuklar zanneder ki o kukla oynuyor. Medya böyle bir şey. Arkadan birileri kukla gibi oynatıyor onları.
Siz artık niye sansürsüz futbol bu kadar güçlendi? Biz bağımsız olduğumuz için, güçlü olduğumuz için. Ben çıkıyorum burada istediğimi söyleyebiliyorum. Doğru olduğu müddetçe. Siz de artık bu medyadan etkilenmemeyi öğrenin arkadaşlar. Ve Fenerbahçe bu sene hakikaten çok özel bir kadro kurdu. 22 tane, 23 tane direkt ilk 11'de oynayacak oyuncusu var. Rakiplerinden çok çok üstün. Bu hafta Galatasaray Ankaragücü'nün maçını izledim. Yani inan bu 7-8 eksikli Ankaragücü zaman zaman Galatasaray'dan çok daha iyi oynadı yani. Hani bir golcüsü olsa maç çok rahatlıkla söyleyebilirim Ankaragücü'nün de. Trabzonspor zaten malumunuz. Bir tek Beşiktaş iyi mücadele ediyor. Ama onların da çok ciddi bir gol pozisyonuna girme sıkıntıları var benim gördüğüm kadarıyla. Yani bu diğer 3 takım içinden Fenerbahçe ile yarışabilecek düzeyde bir takım göremiyorum. Fenerbahçe'nin tek bir rakibi var. O da Fenerbahçe'nin kendisi. Yani Fenerbahçe eğer bunları aşabilirse inanın ilerleyen yıllarda bu lige ambargo koyacak. Üst üste 3 şampiyonluk, 4 şampiyonluk üst üste kazanacak. Hem ekonomik anlamda daha güçlü, hem yönetimsel anlamda daha güçlü, hem de futbol takımının şu anki kadrosu bu çekirdeğiyle her sene üzerine bir iki takviyeyle, 3 takviyeyle 2-3 yaşlanan oyuncuyu gönderip 2-3 tane daha genç oyuncu alarak üstüne koya koya bu lige ambargo koyar Fenerbahçe, iddia ediyorum. Tek sorun Fenerbahçelilerin bu algılardan etkilenmemesi ve kendi takımlarına destek vermesi. Bunu da belirteyim. Programımızın sonuna geldik. Sevgili arkadaşlar, son olarak şunu söyleyeceğim. Bakın Galatasaray hiçbir futbol oynamıyor. Ne bir eleştiri var, ne duran toptan gol atıyor bunlar diyen var, ne Galatasaray iyi oynamıyor diyen var. 3 puan aldılar mı? Abi koyuyorlar cebe. Hiç konuşmuyorlar, susuyorlar. Direkt Fenerbahçe'nin maçına odaklanıyorlar. Oradan bir şey çıkartabilir miyiz kendimize? Ekmek çıkartabilir miyiz? Bir algı yaratabilir miyiz? Bu ekmeğin peşinden koşuyorlar. Fenerbahçe kazanıyor. Vay efendim, Fenerbahçeliler söylemeye başlıyor. İşte bu kadar gol kaçarsa ne olur? Ya 25 tane pozisyona girmişsin neredeyse ya. 20-25 tane pozisyona girmişsin. Bırak keyfini sür. 2-1 bitmiş. Bir şey olmaz. Bir dahaki maç 5-1 alırsın. Keyfini sür. Şu an ligin en iyi oynayan takımısın. Bunun keyfini süreceğine sen bunları tartışmayı, sizin tartışmanızı istediğiniz şeyleri tartışmaya devam ediyorsunuz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biraz aboneliklerimiz artması gerekiyor. Beğenilerimizin artması lazım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi bir akşam dilerim. Sevgiler, hoşça kalın.